Merhabalar, bugün markette gördüğüm tuhaf yiyecekleri deniyorum ve yeni gördüm. Arkadaşlar bunu yeni görmedim.
Bunu yeni görmedin.
<laughs> Evet. Hadi ben tam bunu açarken videoyu açmamışım.
<laughs> Ben sen alıyorum.
Kokusu güzel. Al bir, önce bir kokla bence.
Hasan 2 dakika beni dinlesene.
Ye.
Güzel.
İlk yaptığım tatlıdan mı yapayım, haşhaşlı mı yapayım?
Bismillah.
Sesi güzel ama arkadaşlar. Bak ASMR yapıyor. Fark ettiniz mi?
İlk tatlıdan mı yapayım hani yaptığımız o zaman eski zamanlardaki haşhaşlı mı yapayım?
<laughs> Sen biliyorsun. Sen biliyorsun. Şimdi arkadaşlar ben alıyorum bir tane. Arkadaşlar <laughs> ben çok ufak ısıracağım ve geri koyacağım. Bir tane hemen yapayım ASMR'ı.
<laughs>
Ama çocuğum da.
İyi ama.
İyi. Güzel. Ben olsam tamamını yemem. Tadı bozmasın diye. Hangisi, kırmızı mı? Mustafa. Kırmızı mı beyaz mı?
Öbürünü nereye koyayım?
Kırmızı mı beyaz mı?
O piti piti yapacağım.
Yap.
O piti piti. Karamela sepeti. Terazicim lastik. Biz size geldik bitiren dik. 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 Dik.
Dik. Arkadaşlar kırmızı. Bakın bir dakika ben diğer kameraya göstereyim arkadaşlar, size de göstereyim. Bakın arkadaşlar Doritos ne yapmış? Böyle bir şey.
Bakayım.
Bak arkada da neyliymiş bu? Bir tık acı yazıyor.
Domates.
Bir tık acı. Bir tık acı yazıyor. Arkada ne var? Aa dur bakın burada bir şey var. Var. Acı metre. Aa anlamadım.
Dur ver.
Arkadaşlar.
Ver bir. Ver bir.
Ne yapacaksın sen mi açacaksın?
Dönü. Ha, ver. Şey.
İyice baksın.
Acı metresi tadında.
Arkadaşlar şaka lan şaka.
Tadındaymış.
Tam tadında yani.
Hı.
Acı değil, efsane değil. Şimdi arkadaşlar açıyorum, bakın size doğru açacağım. Burada açayım bunu. Dur şöyle uzaklaştırayım. Açıyorum. Açılmıyor. Uy güzel güzel.
Bakayım.
Koku iyi. Kokuya bence önce koklasaydım paketi. Paketi kokla. İyi.
Bak ben sanki bunu eskiden yemiştim.
Lan bu patos'a benziyor. Arkadaşlar bu patos gibi ama patos var tabii ki de. Ama böyle patos değil. Yani.
Ama ben bunu önceden yemiştim. Ben bunu önceden yemiştim.
Arkadaşlar bakın o kadar dediği kadar, yani paketinde gösterdiği kadar iyi mi? Bakalım.
İyi.
Benim çok hoşuma gitmedi.
Efsane.
Ortalama. Bak.
Ben bundan yerim abi.
Ne? Gidelim biraz. Kamera arkasında yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar.
Ballı. Ballı çörek.
Bakın ballı. Ballı. Bakın. Baya baya ballı.
Ballı çörek.
Haldar. Ay bal. Hardal aromalı bal ve hardal aromalı.
İyi. Dur bir koklayayım.
İnşallah cips o kadar. İyi. Yo.
Erta.
Ayak gibi kokuyor.
Lan ben bunu yemem, çok kötü kokuyor.
Şimdi bir tane alalım arkadaşlar.
Ben yemeyeceğim.
İnşallah.
Çok kötü kokuyor, ben bunu yemem.
Çok güzel. Anlatamam.
Bir deneyeyim lan o zaman.
Onaylandı. Akıyor.
Onaylandı.
Yani bundan daha iyi gerçekten arkadaşlar. Ama çok susatıyor, haberiniz olsun. Ballı ya. Ben bundan bir tane daha yiyeyim ya. Ben tam alamadım bundan da.
Ben de bundan bir tane yiyeyim. İyi.
Hepsi onayımızdan geçti. Arkadaşlar ben bunları nereden aldığımı söylüyorum. Kesinlikle reklam değil. Kesinlikle. Reklam veya tanıtım yapmıyorum asla. Sadece deniyorum. Tamam. Tamam mı Doritos, Patos veya A101. A101'den aldım arkadaşlar. Cips rafında gördüm bunların ikisinde. Yani yeni mi? Aa bak bu yeni. Nev yazıyor üstünde.
Evet.
Ben fark etmedim. Nev yazıyor.
Bunda ne yazıyor mu?
Bunda yazıyor mu Nev?
Yok.
Nev yazmıyorsa bu eski olabilir.
Yok yazmıyor. Neyse.
Bir tık acı.
Dur bir dakika. Evet.
İyice ara.
Ne yazıyor? Enerji 523 kg 125 gram yağ.
Yok. Bu oran. Oranı bakmana gerek yok.
Yağ oranı 9, doymuş yağ 5 gram. Şekerler 7 gram.
Arkadaşlar vallahi gayet güzeldi.
Tuz 2 gram.
Tamam artık yeter bu kadar. Bunlar o.
Yani de benim en sevdiğim bu.
Arkadaşlar yani bunu aldığınızda arkasında acı metre. Benim ikisi. Ama bu daha düşük ona göre.
En sevdiğim bu valla.
Bu buna en sevdiğim kategorisini mi alıyor?
Ben onu sevmediklerimin yanına alıyorum.
Tamam. Ben sinek yiyor benimki de. <laughs> Bak dur dur. Bak. Sinek bak köşede yiyor. Benim yediğimi. İnşallah korkmaz da seninkini vereyim. Seninkini de yesin. Heh.
Ama yok. Dur öldüreyim mi? Kıstıralım bence. Ha.
Bak tam orada.
Ah kaçtı.
Bak benim öldürmek.
Olur. <laughs>
Mustafa bak iyi bak kaçıyor mu diye. Ne nerede? Onun neyin üstünde?
Ha bunun üstünde.
Nerede?
Şimdi öldür onu. Öldürebileceğim mi?
Vur!
Ya.
Kaçacak ya.
Heh. Şimdi burada sıkıştı.
Arkadaşlar bir saniye ava çıktık.
Sevgim. Oo.
<laughs>
Tam isabet.
Durun arkadaşlar bakın ne yapacağım. Bir dakika ben seni ortadan ikiye böleyim.
Bak şimdi.
Mustafa ortadan ikiye bölüyorum, sakın izleme. Çirkin bir senaryo olacak.
Neden?
Ortadan ikiye böleceğim seni.
Zaten iki.
Bak. Kafasını böldüm.
Oo.
Bak kafası şu an.
Allah rahmet eylesin.
Bak kafası bu. Şu siyah. Lan sineği yakından incelemek ne tuhafmış.
Döndürelim. Arkadaşlar bakın benim atlayış. Yani
Allah düştü.
bak şimdi. Yarışmacımız yaşıyor. Allah. Oo, bayağı atladım.
Sinek nerede? Allah. Düşürdüm bunlardan yerlere.
Allah rahmet. Aa, burada.
Nerede?
Ha değilmiş ya.
Ne yaptın oğlum anlamadım. Bak iyice bak ha sinek nerede? Sineğin kafasını kopardı, sinek buraya geldi. Devamlı.
Oho. Yok. Yok, kayboldu.
Arkadaşlar ben videoyu...
Dur.
Kim o?
Kim o? Kim o?
Aşağıdan. Dur. Bakalım. Bir bakalım. Kim? Göremedim. Açmayacağız bunu. Direkt şöyle bakacağız. Kim? Yok. Yok hiç kimse. Boş ver. Dur bakayım. Anne bak kimse bir şey yapmıyor.
Aa, aşağıda bir tane genç var.
Tamam o bir şey yapmıyor. O duruyor. Gitti mi?
Ha?
Hasan kim lan?
Gitti. Kapıya yaklaşıyor.
Ne? Anne kim ya bilmiyoruz.
Al şunu.
Serserilere. Arkadaşlar ben videoyu burada bitirmeyeceğim. Ya tabii ki de sana söylemiyorum. Buradaki kameraya söylemiyorum. Kendi kamerama söylüyorum. Arkadaşlar ben videoyu burada bitirmeyeceğim.
Yine kamera
Size tatlı göstereceğim. Yani kendim tatlı yapacağım ve göstereceğim. Çünkü video kısa olacak. Allah'ım anne.
Kim Hasan? Komşuların biri.
Bilmiyoruz ki. Anne sen beni çeksen.
Ha. Peki. Al.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Hadi gel.
Hepinize bay bay. İkinci video atacağım. Hadi bay bay.